Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulullah. Hafız ibn Hacer el-Eskalani rahmetullahi aleyhim Bulugul Meram adlı eserinde Şerh-i Subulüs Selam'ın Türkçe tercümesi Selamet Yolları adlı Ahmet Hoca'nın yaptığı tercümeden okumaya devam ediyoruz. dört yüz yetmiş altı nolu hadis-i şerif. Cuma namazı başlıklı bapta, namaz kitabında Cuma namazı başlıklı bapta okuyoruz. Okuduğumuz hadiste Cuma namazının hutbesiyle ilgili. Ve an Ammar İbni Yasar, Yasir radıyallahu anh, Ammar İbni Yasir radıyallahu anh'tan gale demiştir ki, Semiyotu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i duydum. Yakul diyordu ki, İnne tuvalus salatur racul, kişinin, adamın namazının uzunluğu ve kasara hutbetehu, hutbesinin de kısalığı, meennetü min fıkıhu, onun fıkıh, fıkhını alametidir. Tekrar okuyoruz. dört yüz yetmiş altı nolu hadis Ammar İbni Yasir radıyallahu anh'dan rivayet edilmiştir. Demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, şüphesiz kişinin namazının uzunluğuyla hutbesinin kısalığı e, fıkhın alametidir derken işittim. Bu hadisi Müslim rivayet etmiştir. Hutbenin kısalığının fakih olduğuna delalet etmesi, fakih olan yani İslam hukukunu bilen bir kimsenin e, manaların hakikatlerine nüfuz etmiş olması sebebiyle az sözle çok mana ifade etmesi, yani az ve öz konuşma e, edebilmesindendir. Bunda e, dolayıdır ki hadisin tamamında şöyle buyurulmuştur. Bu hadisin tamamında o halde siz de namazı uzatın, hutbeyi kısaltın. Hiç, hiç şüphe yok ki beyanın sihir olanı vardır. Burada kalplere tesir eden cazibeli sözler sihir benzetmesine, yani sihir gibi etki ettiğine e, benzetilmiştir. Beyanın sih- sihri olanı vardır. Çünkü bu sözlerde e, cezalet, akılcılık, çok mana, teşvik ve sakındırma gibi şey, şeyler vardır ki bunlar ancak fakih olan söyleyebilir.
Yine konuşmacı biliyoruz ki konuştuğu zaman e, hitap hit, güzel hutbe veren insanlar dinleyenleri etki altına alabilir. E, dolayısıyla beyanın sihri vardır demiş Peygamberimiz. Az söz çok mana ifade etmeye Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin tabiriyle cev- cevamil kelam derken bu hal onun hususiyetlerindendir. Namazın uzunluğundan murat e, yasak dereceye varmayacak şekilde şartıyla uzun sureler okumaktır. Ki Peygamber Efendimizin Cuma namazında e, Cuma ve Münafıkın surelerini okuduğu, bunların hutbesine nazaran elbette uzundurlar. Fakat yasak derecede uzun değiller. Yani bir Ali İmran, bir Bakara suresi değil de Münafıkun ve Cuma suresi gibi sureler okuduğu e, rivayet edilmiş. Evet, Cuma'nın hutbesiyle ilgili bu hadis-i şerifi de okuduk. Başka bir sohbette buluşmak umuduyla. Allah'a emanet olun.